Merhaba arkadaşlar. Terleten ikililere devam ediyoruz. Bu sefer fiilin çatıları ile alakalı bir ayrıntıdan söz edeceğiz. Nesne yüklem ilişkisinde geçişli geçişsiz, oldurgan ve ettirgen gibi başlıklar vardı, hatırla. Ettirgen fiille oldurgan fiil arasındaki farkı bir belirlemeye çalışalım birlikte. Hemen şuradaki örneğe bakalım. Saçlarını uzatıyor. Uzatıyor sözcüğünde galiba kök olarak uzamak fiili kullanılmış, öyle değil mi? Peki uzamak fiili üzerine T ekini aldıktan sonra uzatmak şeklinde tekrar farklı bir fiile dönüştürülmüş mü? Evet. Peki bu iş olurken kullanılan şu çatı eki bak neye sebep olmuş, çok iyi izle. Geçişsiz bir fiil varmış elimizde, uzamak. Nasıl deneyeceğiz bunu, nasıl belirleyecektik? Onu uzamak şeklinde düşünmek mümkün mü? Hayır. O halde bu nesne alabilen bir fiil değil kesinlikle. Dolayısıyla uzamak fiilinin geçişsiz bir fiil olduğu ortada. İstediğimiz eki aldı. O ek ne olabilir? T, R, D eklerinden biri olabilir. İşte yukarıda bu eklerden bir tanesini kullandık. Peki eki aldıktan sonra geçişli hale geldim. Bir deneyelim. Onu sözcüğünü uzatmak fiiliyle birlikte okumaya çalış lütfen sen de. Onu uzatmak. Oluyor değil mi bu sefer? Bir nesneyle kullanılabilir demek ki. Ne yaptık özetle biliyor musun? Geçişsiz bir fiil vardı elimizde. Bir çatı eki getirdik. Bu çatı eklerinden birini. Bunlar nesnesine göre kullanılabilecek çatı ekleri. Bunlardan birini getirerek elimizdeki geçişsiz fiili geçişli hale, yani nesne alabilir hale getirdik. İşte elimizdeki bu uzatmak fiili için artık ne demek mümkün? Bu bir oldurgan fiil. Oldurgan fiilin tanımı bu çünkü. Peki bir de şu örneğe bakalım beraber. Bakkaldan ekmek aldırdım örneğinde. Yine aldırdım yükleminde kök almak galiba. Peki almak fiili aslında geçişli bir fiil. Onu aldı dediğimde bir nesneyle beraber okunabiliyor. Üzerine bir ek daha getirmişim. Dır eki. Bizim çatı eklerimizden biri galiba bu da. Onu aldırmak şeklinde düşünürsem yine bunun da nesne alabildiğini görüyorum. O halde galiba şöyle bir şey yaptık. Elimde zaten geçişli bir fiil kökü vardı. Ben bu geçişli fiil kökünün üzerine bir çatı eki getirdim ki o çatı ekleri az önce söyledik. Nesne yüklem ilişkisinde T, R ve D eklerinden biri olmak zorunda. Bu eki getirdiğimde biz elimizde yine geçişli yeni bir eylem bulduk. Ne yapmış olduk? Geçişli bir eylemden daha geçişli, geçişlilik derecesi artırılmış yeni bir fiil elde ettik. Dolayısıyla şuradaki aldırmak fiilinin çatısı için rahatlıkla ne demek gerekecek artık? Ettirgen. Bu da ettirgenliğin tanımı çünkü. Toparlayalım. Geçişsiz bir fiil, nesne alamayan bir fiil bu eklerden biri sayesinde geçişli hale gelmişse oldurgan demeyi tercih edeceğiz.
Zaten geçişli bir fiil aldığı ekle geçişli farklı bir fiile dönüşmüşse buna da ettirgen bir fiil diyeceğiz. Dikkat ettin mi bilmiyorum. Fiillerin son hali oldurgan da olsa ettirgen de olsa mutlaka geçişli oluyor. Asıl belirleyici olan şey ne oluyor? Kök. O halde bu tarz sözcüklerle, bu tarz yüklemlerle karşılaştığımda eğer T, R, D eklerinden birini seziyorsam mutlaka önce nereye bakacağım? Kelimenin köküne bakacağım. Hadi bunu bir iki örnek üzerinde beraber deneyelim. Dediğimi yap sen de. T, R, D eklerini almışsa bu fiil önce kökü belirle. Kökün geçişli mi geçişsiz mi olduğuna bir bak. Sorunları büyütme kafanda. Yüklemi bularak başlıyorum. Büyütme sözcüğünde o T, R, D eklerinden biri var. Çünkü büyümek sözcüğünden büyütmek şeklinde türetilmiş bu kelime. Hemen ne yapacağım? Büyümek fiiline yani köke onu sözcüğünü getirip birlikte ikisini okumaya çalışacağım. Onu büyümek deme şansım var mı? Yok değil mi? Demek ki nesneyle kullanılabilen bir fiil değil bu. Ne olmuş? Bu geçişsiz bir fiilmiş. Eki aldıktan sonraki haline bakalım bir de. Onu büyütmek, evet oluyor. Üstelik cümlede bir nesnesi de var zaten. Bu geçişsiz iken aldığı ekle geçişli hale getirildi. O halde bu fiilin tamamı için ne demek gerekecek? Bu oldurgan bir fiilmiş. Mektubu ona yazdırdım. Yine yüklemi belirledim. Yüklemde aşina olduğumuz eklerden birini gördüm. Kökü buldum. Kökü hemen onu sözcüğüyle beraber deniyorum. Onu yazmak oluyor. Dolayısıyla cümlede nesne aramıyorum, unutma. Hiç cümledeki nesneyle ilgilenmedim dikkat ettiysen. Onu yazmak diye okuyabildiğime göre bunun geçişli olduğunu iddia edebilirim. Dır ekini aldıktan sonra bir deneyelim. Onu yazdırmak. Bu da geçişli başka bir eylem. O halde zaten geçişliyken bir eylem daha da geçişli hale gelirse bu da nereye götürecekti bu fiili? Bir ettirgen fiil olmaya. Polis bizi ışıklarda durdurdu. Artık alıştın ne yaptığımıza. 1. Yüklemi buluyorum. 2. Aşina olduğum eklerden T, R, D eklerinden biri var mı bakıyorum. 3. Varsa bu eklerden biri ekten önceki haline, kelimenin özellikle köküne dikkat ediyorum. Sonra deniyorum. 4. Onu durmak diye bir okuyalım. Okuyamadık öyle değil mi? Adını bunun hemen geçişsiz diye koyalım o halde. Peki 5. Ne yapacağım? Eki aldıktan sonraki haline tekrar bakacağım nesne alabiliyor mu diye. Onu zamiriyle tekrar okuyacağım. Onu durdurmak oluyor. Yani geçişli bir fiil elde etmişim bu ek sayesinde. Dolayısıyla geçişsiz bir fiili geçişli hale getirdiğimde neyin tanımını yapıyorum aslında? Oldurgan bir fiilin. Bu fiil için de oldurgan demek mümkünmüş o halde. Hadi toparlayalım şunu. Geçişsiz bir fiili geçişli hale getiren T, R, D ekleri ne yapar? Oldurgan bir fiil türetir. Zaten geçişli olan bir fiilden geçişli olan farklı bir fiil türetirsek bu ekler sayesinde o zaman da ettirgen bir fiil türetiriz. Ekler aynı fakat eklendiği sözcüklerin geçişsiz mi geçişli mi olduğuna bakarak adlarını koymak mümkün. Peki çok önemli bir şey daha söyleyeceğim sana. Bir soru kökünü hemen çok kolay hale getirelim senin için. Aşağıdakilerin hangisinde oldurgan fiil vardır diye sorsa ne arayacağım basit.
Bakarsın ama bazen tanımıyla sorar. Şöyle der. Aşağıdakilerin hangisinde bir fiil ek ile nesne alabilir hale gelmiştir? Bu ne demek? Biz öyle bir ek getireceğiz ki önce nesne alamıyordu, artık alabiliyor demek. Dolaylı olarak neyi anlatıyor bana? Oldurganı. Aşağıdakilerin hangisinde bir ek ile fiil daha da geçişli hale gelmiştir? Fiilin geçişlilik derecesi artırılmıştır derse zaten geçişliydi, daha da geçişli hale geldi diyeceğiz. Yine neyin tanımını yaparak sordu? Ettirgeni. Üstelik ettirgen fiillerde şöyle bir anlam da vardır ve sorularda gelir. Dikkat et. Mektubu yazdım dersem işi ben yapmış olurum. Fakat mektubu yazdırdım dersem işi bir başkasına yaptırır hale geliyorum. İşi başkasına yaptırma anlamı da sadece nerede gelecek karşına? Ettirgende. Aşağıdakilerin hangisinde yüklemde işi başkasına yaptırma anlamı vardır diye sorduğunda dolaylı olarak senden ne istiyor? Ettirgen bir fiil istiyor soru. Evet, çatılarla ilgili çok daha fazla ayrıntı var. Bunların tamamını ben zaten onderhoca.net'te anlattım. Lütfen bir ziyaret et. İstersen bizi YouTube ya da Facebook'tan takip edebilirsin. Kolay gelsin.